Cilt üç, elli beşinci mektup. İlâ Mimriz Khan Afgan. Afganlı Mimriz Khan'a gönderilmiş İmam Rabbani Kuddise Sirruhu tarafından. Mektubun mevzu ise fi zemmir rucu'i minel fakri ilel gina. Fakirlikten zenginliğe dönmenin zemmi hakkında. Elhamdülillahi ve selamun ala ibadihillezine istafa. Elhamdülillah. Bütün hamdler Rabbimize mahsustur. Elhamdülillah. Sabah namazını cemaatle beraber kıldık. Tatlı hocamızı yine elhamdülillah yapmak nasip oldu. Şimdi de işrak bekliyoruz. Hep kazanıyoruz elhamdülillah. Allah'ım kaybetmekten muhafaza buyursun. Ve selamun ala ibadihillezine istafa. Seçmiş olduğu kullarına selam olsun buyuruyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. İnnel ah İnnel aha meyan Mimriz Khan. Kardeşim, o Mimriz Khan kardeşim, harabe min dîqil fakri. Fakirlik sıkıntısından kaçtı. Yani fakirliğe tahammül edemedi. Veltece'e ilel agniyai. Veltece'e ve iltica etti, yani sığındı. İlel agniyai, zenginlere sığındı. Ve ragibe, heves etti fi tena'umatil gina, zenginliğin nimetlerine heves etti. Ve telezzuzatihi, zenginliğin lezzetlerine ve zenginliğin nimetlerine heves etti. Fakirliğe sabretmedi, zenginlere ve zenginlerin sofralarına heves etti buyuruyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Başımıza büyük bir musibet geldiğinde biliyorsunuz sünnettir. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Yani İmam Rabbani Kuddise Sirruhu bu kardeşimizin başına nasıl bir büyük bir musibet geldi ki İnna lillah ve inna ileyhi raciun buyuruyor. Ma eb'adehu anil fehmi. Akıldan ne uzak? Ne kadar uzak?
Fe in hasale, şayet meydana geliyorsa, fi sohbetil agniyai, zenginlerin arasında bulunmakla hasıl oluyorsa gayetü't terakki, son derece yükselmek fi dünya. Dünyada belli bir mertebeye gelebiliyorsa, geliyorsa, gelmek hasıl oluyorsa yasiru hezariyen. Yani zenginlik olur, zengin olur, belli bir yere gelir, zenginlerin arasındasın, onların lokmalarından istifade edersin. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki fein belagtum farada, farz edelim ki ulaştınız. Nereye? Mansibel mankisenkiyi. Yani böyle baş adam, seni baş adam yaptılar. Onlarla otura kalka, onların meclislerinde buluna buluna seni tam böyle baş adam yaptılar, bir rütbe sahibi oldun. Tefekkeru, iyi düşünün diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruh. Tefekkeru izen, o takdirde düşünün bakalım. Baş oldunuz, belli bir makam mevki sahibi oldunuz. Ma yahsulu lekum minhu, ma ne yahsulu hasıl olur lekum sizin için minhu. Bundan ne ele geçer? Yani farz edelim zenginlerin arasında bulunuyorsunuz. Bir rütbe sahibi oldunuz. Dünya size kapıları açtı. Hatırlarsınız. Hocalarımız hep anlatıyorlar. Mel fakra ahşa aleykum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde öyle buyuruyor. Mel fakra ahşa aleykum. Fakirlikten size korkmuyorum. Yani size fakirliğin gelmesinden asla korkmuyorum. Velakin ahşa aleykum en tubsata lekumud dunya fetenafesu fiha kema tenafesu. Lakin sizde, sizin üzerinizdeki korkum aleyhissalatü vesselam Efendimiz, dünya size kapılarını açar da siz de o dünyaya dalarsınız ve ahiret Mevla'yı unutursunuz. Asıl korkum bu, Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim muhafaza buyursun inşallah. Ne ele geçecek? Baş adam yaptılar seni. Bir makama getirdiler. Bir mevki sahibi oldun. Ve eyyü haşmetin. Hangi efendim makamı tektesibune minhu. Bundan elde edeceksiniz. Ve lukmetul hubzi. Ekmek lokması, bir lokma ekmek. Kânet idi. Tasilu ulaşıyordu fil fakri. Fakirlikte de eydan. Yani şimdi zengin oldun, farklı bir şey mi yiyorsun? Yine miden bir lokma ekmekle doyuyor. E o zaman da doyuyordu zaten. Vel an şimdi ise te'kulûne lokmeten esmene minha. Şimdi ise biraz daha yağlı yiyorsun diyor İmam Rabbani Hazretleri. Daha önce yiyordun zaten. E şimdi biraz daha ekmeğin yağlandı. Kuru ekmek yerken yağlı ekmek yemeye başladın.
Fezâke fâte. E o kuru ekmek yerken geçmedi mi? Geçti. E ve hâzâ eydan yefût. Bu da geçecek. Bu ebedi kalmayacak ki, bu da geçecek diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. O zaman tercih edilmeye şayan olur mu bu dünya demek istiyor yani. Velakin lakin tefekkerû. İyi tefekkür edin, iyi düşünün ve teemmelû. İyi teemmül edin ki eyyü emrin yadi'u, neyi zayi ediyoruz? Ve yahrucu min yedikum. Elinizden neler çıkıp gidiyor. Bunu iyi te- teemmül ve tefekkür etmek lazım. Ve tasirûne ve intikal ediyorsunuz eflesel vera. Kainatın en müflisi olmaya intikal ediyorsunuz. Ama siz bunu kendiniz seçtiniz, siz istediniz. Er-râdî bid-darar lâ yestahikkun nazar diye bir kaide vardır, bir söz vardır. Zarara razı olan, yani hani bizim Türkçemizde kendi düşen ağlamaz tabirini İmam Rabbani Hazretleri. Er-râdî bid-darar, zarara razı olan la yestahikkun nazara, kendisine nazar etmeyi hak etmez. Yani bizden söylemesi. Ve haythu madem ki übtülîtüm bizâlik, bununla imtihan edildiniz. Böyle bir imtihan geldi başınıza. O halde madem yaptınız bir hata diyor İmam Rabbani Hazretleri, yani oldu bir kere. O halde fealeykum es-sa'yu, o zaman gayret edin ki hatta la yahruca tarikul istikame. En azından gayret edelim de ne olmasın, istikamet yolu çıkmasın. Veltizamu şeriatı, şeriata yapışmak çıkmasın. Nereden? Min yedikum. Hiç olmazsa şeriattan ayrılmak elinizden uçup gitmesin. Madem oldu bir kere böyle bir şey oldu, yaptınız böyle bir yanlış İmam Rabbani Hazretleri, böyle bir imtihana tabi tutuldunuz. Hiç olmazsa dikkat edin de şeriat elimizden uçup gitmesin, istikamet yolu bizden ayrılmasın. Ve la yaka'al futuru eyda. Yine bir gevşeklik meydana gelmesin. Ne hususta fi şuğlil batini. Tarikat derslerimizde batının meşguliyetlerinde de bir meşgul, bir futur, bir gevşeklik meydana gelmesin. Her ne kadar ve in kâne cem'uhu bid-dünya muşkilen. Her ne kadar ve in kâne olsa da cem'uhu, bu ahireti ve kalp meşguliyetini, yani bu tarikat dersini bir dünya, dünya ile müşkilen, dünya ile bir arada tutmak zor olsa da ama yine de gayret edelim. Niçin? Niye zor? لِكَوْنِهِ جَمْعَ الضِّدَّيْنِ. Çünkü iki zıddı bir araya toplamak zordur. Med dünya vel ahire illa darratan, Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Dünya ve ahiret iki kuma gibidir. İki kumanın birisini razı etsen öbürünü darıltırsın. Onu razı etsen bunu darıltırsın. E iki kuma gibidir. Dolayısıyla ikisini razı etmek, aynı anda bir araya toplamak zordur. Onun için diyor İmam Rabbani Kuddüs'ü, hem ahiret adamı olacaksın sen diyor ama hem de dünyadan da vazgeçmeyeceksin. Yani bu gerçekten zor buyuruyor.
Ama velakin, lakin lemma ihtartum, ne zaman ki siz seçtiniz hâzel vad'a aleykum, böyle bir sorumluluğu, böyle bir yükü, yükün altına girdiniz. Ne sebebiyle? Bihtiyari hizmeti deruban, yani bir kapıcılık hizmetini tercih etmekle böyle bir sorumluluğun veya böyle bir yükün altına girdiniz. İn sıhhat niyetukum, yine niyetiniz sahihse, fehiye dâhiletun fil gazvi, yine bu gazaya dahildir ve daha nedir? Amelun hasenun, güzel bir ameldir. Şimdi bunu, mektubu hakikaten iyi tefekkür etmek lazım. Özellikle bizim hoca arkadaşlar, bizler mektubu iyi düşünmemiz lazım. Bakıyoruz şimdi, yani son yıllarda bu çok daha fazla olmaya başladı. Efendim tekamülde okuyan hoca arkadaşların gözü hep imamlıkta. İhtisasta okuyan hoca arkadaşların gözü hep efendim bilmem diyanet kadrolarında. Şayet biz bu kapıda hizmet etmeye orayı tercih ediyorsak buraya gireriz. Ama tabii müstesnalar yok mu? İlla ki var. İçimizde hamdolsun öyle hocalarımız var ki her ikisini bir arada götürebiliyor. Ama sadece yani ben efendim medresede vazife yaptığım halde, medresede okuttuğum halde efendim biraz ekmeğim kurudu diye yağlı tarafı tercih ediyorsam buraya gireriz kıymetli kardeşlerim, kıymetli hocalarım. Onun için iyi düşünmek lazım. Böyle bir kapıya Allah bize hizmet etme şerefiyle şereflendirmiş. Bu kapının bir neferi etmiş bizi. Ama biz kalkıyoruz, tekamül okuduktan sonra soluğu Diyanette alıyoruz. Soluğu ilahiyatta alıyoruz. Soluğu vesaire yerlerde. Neden? Neden? Bunu iyi düşünmek lazım. Allah bize böyle bir kapı nasip etmiş. Böyle bir kapıda hizmet imkanı Rabbim bize o şerefi sunmuş. Biz bakıyoruz farklı yerlerde yerimizi alabiliyoruz kıymetli kardeşler. Allahu Teala bu hususta bizleri uyanık eylesin inşallah. Velakin onun için İmam Rabbani de buyurdu ya, hani niyetin salihse, hocam ben evet imamlıkla beraber medreseyi ihmal etmem, cemaati ihmal etmem, Efendi Hazretlerimizin bize vermiş olduğu vazifeyi yaparım diyorsa alel ra'si vel ayn. O zaman güzel bir ameldir diyor İmam Rabbani. Velakin tashih velakin tashihun niyeti muşkilun. Ama niyeti tashih, niyeti düzgün etmek bu zordur diyor İmam Rabbani Kuddise sirruhu. Vel yevme, bugün entum siz fi hâzihil hizmetilleti leha husnun fil cümle. Yani bugün evet güzel bir hizmettesiniz. Yani kendinizce güzel addediğiniz, az da olsa güzelliği olan bir hizmettesiniz. Ama ve lealle gaden, yarın ne olacağı belli olmaz. Ye'murunekum, size öyle bir iş emrederler ki bir hizmetin uhra, başka bir hizmete sizi getirilir, getirirler. Öyle bir hizmet ki tekunu aynel vebal.
Vebalin ta kendisi olacak bir hizmete alet olabilirsin. Müftü oldun, tamam. Vaiz oldun, tamam. Ama yarın sana senden öyle bir şey isterler ki ta vebalin ta kendisi ne sebep olursun buyuruyor İmam Rabbani. O bil cümle hulasa, özet, el emru muşkilun. İş zordur. Burada biz neyi bulamadık da başka yerde aramaya başladık kıymetli kardeşlerim. Yenbagî etteyakkuzu, uyanık olmak lazım. Mâ alel rasûli illel belâg. Elçiye zeval olmaz. Benden söylemesi buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. Vesselamu. Selam sizin üzerinize olsun. Üçüncü cilt elli beşinci mektup. Allah'ım tesirini halk eylesin inşallah. Mevlana İsmet Garibullah Büyük Şeyh Efendi Kuddise Sirruhu rivayettir Zebur'dan fa'tekidni enel matlubu fatlubni tecidni fe in tatlub sivai lem tecidni enel rahmanu fatlubni tecidni. Sivadan kıl firar, hakka gidelim, cemali ve kemale seyredelim. Allah cümlemizi sivalardan kaçabilmeye muvaffak eylesin inşallah. Okuduklarımızla, dinlediklerimizle amele bizleri muvaffak eylesin. Yavrularımızı, çoluğumuz, çocuğumuzu bu yoldan bizi ayırmasın inşallah. Ölünceye kadar, son nefesimize kadar bu kapıda bekçilik edebilmeyi, bu kapıda çöpçü olmak İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin farklı ifadeleriyle başka yerlerde baş tacı edilmekten çok daha evladır buyuruyor. Allahu Teala bunu muhafazaya bizleri hepimizi muvaffak eylesin inşallah. El Fatiha.